İfademizi inceleyelim. Sol tarafta 5 üzeri 5'in üstünde x eksi 1 eşittir 25 diyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. 5'in üstünde x eksi 1 var. 25'e eşitse 25'i de biz 5 üzerinden yani 5 tabanında yazacak şekilde düşünürsek 25 5'in kaçıncı kuvveti 2. O zaman 5 üzeri 2 yazdım 25 gördüğüm yere. Şimdi mantıken tabanlar eşitse üstler birbirine eşit olmalı. O zaman x eksi 1 ifademiz kaça eşit olmalı? 2'ye. Buradan x dediğimiz ifade ne gelir? 3. Şimdi götürüp x gördüğümüz yere 3 yazarsak ifadedeki yani sorudan ifadede ne vardı? 125 üzerinde x eksi 1 vardı. Şöyle yazayım, x eksi 1 yazayım daha rahat görelim. Ne olur o zaman? 125'in kaçıncı kuvveti olur? X gördüğümüz yere 3 yazarsak 3 eksi 1'den 125'in karesi gelmiş oldu. Şimdi şıklara baktığımız zaman hepsi 5 tabanında. O zaman biz bunu da bu ifadeyi de 5 tabanında gösterelim. 125 5'in kaçıncı kuvvetidir? 5'in küpü. Doğru mu arkadaşlar? 5'in küpü 125'tir. 5'in küpünü aldık 125. Üstündeki 2'yi götürüp aynen yazıyoruz. Burada 2 oldu. O zaman en son durumda ne oldu? İfadede eğer üslü sayılı bir ifadede şöyle bir ifade olursa ne yapıyorduk? Üstleri birbiri içinde kendi içinde çarpıyorduk. O zaman 2 çarpı 3'ten ne gelir? 6. Buna göre de doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.